Selam arkadaşlar. Şöyle rengarenkli motiflerle geldim. Yelek için, bir battaniye, bir bebek battaniyesi için. Siz nasıl isterseniz, nasıl tercih ederseniz benimle beraber hadi buyurun yapalım. Beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi bir sihirli halka oluşturuyorum. üç tane zincir çekiyorum. Hemen üzerine ip doluyorum. Aynı yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi zincirle beraber tam on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu ipimi çekiyorum. İyice sıkılaştırdım. Şimdi bir, iki, üçüncü zincirin tepesinden batıp ilmek kaydırıyorum. Ve beyaz ipime geçiyorum. Hemen beyaz ipimi içeri alıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hemen üzerine ip doluyorum. Şu zincirin tam yanına değil de hemen yan tarafa geçiş yapıyorum. Şunu ikişer sayacağız arkadaşlar. Bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet. Tam on iki tane olacak arkadaşlar. Hemen şunun dibine batmayacağız. Bu ikisiyle beraber zaten. Hemen yan tarafa geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Her bir tepeye iki kere ikili trabzan yapıyorum.
Anne ben uyuyacağım galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi her bir zincir tepesine İkişer batıyorum. Batıp gelelim. Şimdi bir, iki, üç hemen yaptığım zincirin üçüncü zincire batıp ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen üzerine ip doluyorum. Şu şuraya batıyorum. Hemen yan tarafa. Pardon, pardon. Bir şey unuttuk. Hemen yan tarafa batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum tekrardan. Şimdi üzerine ip doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Üçünden birden çıkarıyorum. Üzerine ip doluyorum. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Üzerine iki kere ip doluyorum. Aynı yuvaya bir kez daha batıp ikişer çıkarıyorum. İki kere ip doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkişer çıkarıyorum. İki kere ip doluyorum. Aynı yere tekrardan ikişer çıkarıyorum üç defa. İki kere ip doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkişer çıkarıyorum. İki kere ip doluyorum. Hemen aynı yere girip tekrardan ikişer çıkarıyorum. İki kere ip doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkişer çıkarıyorum. İpimi tek seferde doluyorum. Aynı yere giriyorum. İkişer çıkarıyorum. İpimi tek sefer yapıyorum. Hepsinden birden çıkarıyorum. Yan tarafa geçiyorum. İlmek kaydırma. Tekrar yan tarafa geçiyorum. İlmek kaydırma. Üzerine ip doluyorum. Hemen yan tarafta yan tarafa geçiyorum. Üçüsünden birden çıkarıyorum. Üzerine ip doluyorum. Aynı deliğe tekrar ikili trabzan yapıyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. Yani üç kere ikişer çıkarıyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkişer çıkarıyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Aynı yere ikişer trabzan yapıyorum. Üzerine iki kere doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkili trabzanlar yapıyorum.
Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Üzerine ip doluyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Üzerine bir kez doluyorum. Aynı yere bir kez ikili trabzan yapıyorum. İki kez pardon. Tekrar üzerine ip doluyorum. Aynı yere batıyorum. Üçünden birden çıkarıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çok sıkı yapmayalım. Hemen yan tarafa geçiyorum. İlmek kaydırıyorum. Tekrar yan tarafa geçiyorum. İlmek kaydırıyorum. Hemen üzerine ip doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Üçünden birden çıkarıyorum. Arkadaşlar zaten dediğim gibi gösterdim. İki tane daha yapıp gelelim. En sonunda yaptım arkadaşlar. Hemen tekrar yan tarafa geçiyorum. Bir ilmek kaydırma. İki ilmek kaydırma. Hemen ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle arka taraftan bir kere geçirelim. Geri kalan kısmını kesiyorum. Şimdi arkadaşlar kırmızı ipime geçiyorum. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört yan tarafta bir, iki, üç, dört yan tarafta hemen bakın bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört tam şu tepelikten batacağım, tam ortadan arkadaşlar. Şimdi dört o yanda kalıyor, dört o yanda kalıyor. Tam ortadan batıp altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen üzerine iki kere doluyorum. Aynı yuvaya Bir kere daha battım. Üzerine tek batıyorum, yan tarafa geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunda önce bir tane çıkarıyorduk, sonra ikisinden, sonra ikisinden. Şimdi onları yaptık. Hemen ikili yapıyorum. Tekrar yan tarafa geçiyorum. İkili yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkili yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkili yapıyorum. Hemen aynı yere bir kez daha batıyorum. Üzerine iki kere ip doluyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. İkili çıkarıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. İkili çıkarıyorum. Hemen aynı şekilde yan tarafa geçiyorum. İki kere aynı şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini yapıp gelelim. Arkadaşlar en sona geldim. Aynı şekilde hemen şu en dipteki yere giriyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen bir, iki, üç, dördüncü zincirin tepesine batıp ilmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi hemen bu ipimi arkadan alacağım. Geri kalan kısmını da kesiyorum. Bu ön tarafı arkadaşlar. Bu da arka tarafı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.